Efendim, bir şiir sevdalısı avukatımız daha geliyor huzurlarınıza ve Ümit Yaşar Oğuzcan'ın dizelerini seslendiriyor sizlere. Bana bir şarkı söyle. Avukat Belgin Bilgin sizlerle.
Özledim sesini, ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkarayım bugün. Gel, gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şey kımıldıyor, gözlerim kan çanağı, yorgunum, umutsuzum. Bir baksana ne haldeyim deli divane. Yaralıyım, çaresizim, uykusuzum. Bana bir şarkı söyle. Yağmur ol yağ üstüme, güneş ol ısıt, dökül karanlığıma ışıklar gibi. Al beni en uzaklara götür, sesin aksın içime bir pınar gibi. Bana bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine, buram buram bir turuncu getir geçen yazdan. Bir tüy gibi, bir bahar dalı gibi, hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan bana bir şarkı söyle. Yağan kar nasıl hazin yağar bilirsin, kurşuni bir gökyüzünden, ağlamaklı. İşte öyleyim, kapkarayım bugün. Gel, en hüzünlü sesinle, en dokunaklı, bana bir şarkı söyle.